Arkadaşlar az önceki çark videomuzda belirlenen oyun futboldu. Bu yüzden futbol oynuyoruz. Hemen gelen kutusundaki ödülleri alalım. Hemen aldık. Şöyle bir kadromu göstereyim. Kadrom böyle. Kalede Ter Stegen, stoper Witsel, diğer stoper De Ligt, Hernandez sol bek, Arnold sağ bek, Rice göbek, Kevin De Bruyne ofansif orta saha, Bernardo Silva ofansif orta saha, Lionel Messi forvet, Denilson sol, Dembele sağ. Yedeklerim de böyle. Şöyle. Kadro dışılarım da böyle. Evet, hemen boş yapmadan geçelim oyuna. Futbolu da ele atmak istiyorum hemen bir tane. Karşıya kim gelecek çok merak ediyorum. <coughs> Sesim fazla gelmiyorsa özür dilerim, hastayım. Evet, buraları durduruyorum. Rakip gelmesi çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Hemen ben formayı ayarlayayım. <coughs> Galatasaray'ın 3. forması yok galiba. Tamam, olsun. Hemen başlayalım. Karşıdakinin kadrosuna bakmadım. Ama olsun. Ama gole trafik gücü 2330'du. Kaçıranlar için söylüyorum o anı. Evet. Hemen maç başlayacak birazdan. O farklı formaya girmesi lazım diyecektim. Tamam. Aa, bana deplasman vermiş çünkü ben deplasman. Denilson. Ben biraz kötü oynuyorum. Yani kötü yorum atmasını seviyorum. Barış. Axel Witsel. Gol, tamam. Tamam, geç. Geç. <coughs> Oğlum bunun bildiğin takımı Galatasaray. Oliveira mı? Oliveira mı? <laughs> Oliveira. Theo. Fernando. Bunun takımı bildiğin Galatasaray ya. Vallahi bildiğim rakibimdeki bildiğim Galatasaray. Bir tek Sergio Oliveira biraz şey orada. Ziyech sakat. Hemen oynadık orada. Tek lead aldı onu. Alamadı onu. Mauro Icardi. Axel Witsel. Arkadaşlar bu arada şu spiker şeyini nereden ayarlayabiliyoruz? Söylerseniz sevinirim. Yani biliyorsunuz yeni spikerler eklendi. Spikerin seslenmişti. Yeni spikerler eklendi. Onun nereden ayarlandığını biliyorsanız söylerseniz çok seviniyorum. Ve buraya kadar izlediyseniz, videolarımı beğeniyorsanız bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
The goal scorer for Galatasaray after 22 minutes is number 30, Lionel Messi.
Böyle videoların devamında gelmesini istiyorsanız, hemen haberdar olmasını istiyorsanız bir zil tuşuna basabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Son vur. Abdülkerim bu oynamıyor. Ben de oynamıyor abi. Bu bas. Yani oynamıyor. Takımı azıcık küçültecek. Valla ben riske gireceğim. X. Al. Saç. Geç. Hemen geç. Önemli değil bunlar. Mauro Icardi. Quit mi atacağım? Quit attı. <coughs> Quit attı. Tamam. Quit attı beyler.
Kayıt attığı için maç bize kaldı. Hemen şöyle 3000'lerde adam alıyoruz abi. Bir keresinde kalecim Alisson Becker kırmızı kart görmüştü. Ondan sonra kaleye Axel Witsel geçmişti. Var ya çok kötü. Yok. Witsel'i stoper aldım. Ronaldo'yu kaleye geçirdim. Barış'ı da geçirmiş olabilir. Barış da. Barış kaleye geçirdim. <laughs> Kalede gol bile yemedi. Durduruyorum. Evet, Milan geldi karşımıza. <coughs> Milan'ın kadrosuna bakmak istiyorum ama abi. Formamız... Ha, bu rakibin forması. Benim formam bu olsun. Rakibin kadrosuna bakıyorum. Oo, hiç fena değil. Çok iyi. Hemen ver hazırı. <coughs> Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda onun teknik direktörü Daniel güveniyormuş. Luis Salomon mı kullanıyorum ben? Yani Daniel Granny ilk başta verilen diye biliyorum. Oyunun ilk başında verilen. Olamaz. Tamam. Tamam. Witsel sakin sakin. Tamam. Hop. Evet. Oho, adamın önü bomboş ki. Tak. Tak. Aa. Aa. Dolandırıldım la. Dolandırıldım la. Abi bu herife de bütün takım öne çekilir mi ya? Bu herif de sıkıntılı. Maç golden gol bildirimi geldi, merak etmeyin. Size geldiyse geldi mi onu da bilmiyorum da. Attıysa inşallah iyi atmıştır. Ulan. Oo, tezi gitti top.
Ne aklına gelen ilk isim Emegara biliyorum. Oo tamam. Baksana herife. Theo Hernandez. Theo Hernandez. Theo. Penaltı verdi. Vallahi penaltı verdi. Oha. Ter Stegen'le kullansam ne olur? Ter Stegen Ter Stegen'e atar mı? Atar mı? Aa, Bernardo Silva atıyor. Ben Theo Hernandez'e vereyim diyeceğim de korkuyorum ya. Abi Declan Rice'ın ilk golünü atmasını istiyorum. Hadi be Declan Rice. Bir hazır ver. Tamam. 90'a rahat bir gol olabilir. Tak. Rahat. 1-0 öndeyim. Evet. Bu arada takımımızın ismi Şalgam Spor.
The goal scorer for Galatasaray after 22 minutes is number 10.
Şalgam Spor. Şalgam Spor'umuza şampiyonluk kazandıracağız inşallah. Öyle bir özellik gelirse. Hop. Dembele çektin. John Stones. Mbappe, Hernandez. Hop. Hoppa. Haydi bay bay. Hop. Olmadı. Olmadı. Tamam. Rahat bir. Ter Stegen. Aha, çektim. Helal lan. Ha, şimdi Hernandez'in zamanı işte. Hernandez burada aldı mı bırakmaz. Top yine bizde zaten. Ribery'i mi oynatıyor? Ribery'i mi soktu? Evet. Axel Witsel kafayı vurdun. Kevin De Bruyne. Hemen gördün orayı. Offside var mı? Yok yok. Hemen aç ortayı. Ya.
Rice vur. Çok kötü oldu. Ve abi bir tık öne alıyorum takımı. Arnold. Osman Dembele.
2 added minutes has been indicated.
Rice, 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 Rice. Neyse ilk yarı bitti 1-0. Ben bir takımın düzenlenmesine veya değişiklik yapmadım.
Number 21, Kane. Coming on the field is number 15, Robert Lewandowski.
Quick de vermedi çünkü. O Denilson ne yapıyorsun ya? Fernandes. Yapma bunu işte. Bunu yapma. Of. Abi adam çok iyi oynuyor yalnız. Aa! Abi böyle olmaz. Bekleyin. Modric. Yo abi çok iyi geliyor. Dedik abi. Adamlar iyi oynuyor. Aa! Aa sizi duyamıyorum diyor. Bir dakika bir dakika ben ona göstereceğim. Bir dakika ben ona göstereceğim. Gel lan şimdi. Sen göreceksin şimdi. Hop. En iyi gol sevinci yapan kim var? Theo Hernandez çok iyi yapıyor. Abi 2'yi yeme, 2'yi yeme, 2'yi yeme. Bayağı rezil oluruz. <coughs> Bayağı rezil oluruz.
71,649.
2'yi yersek bayağı rezil oluruz. 1, 2, 3. Çok az kişi var içeride. Gol yemeyiz herhalde. Abi Alexander Arnold dikkat. Balde. Tamam. Axel Witsel. Sakin. Of. Messi, Messi. Vur kafayı. Abi ya daha almadın topu. Avantajın süresi bitti zaten. Ya geç ya, Mbappe'ymiş. Abi herif bu arada çok iyi geliyor, tamam. Top kimde? Bizde mi? Bizde. Oho. <coughs> Balde'ye çıkıp çarptı. Balde'ye çıkıp çarptı. Muhteşem. Muhteşem bir Türkçem var.
Deglit vur. Tamam. Ter Stegen. Sakin oyna. Sakin. O devam yetişebileceğim mi? Çok yavaş attı. Witsel takipteydi orada. Tamam, Bernardo Silva. Silva yapma bunu. Çok yoruldular belli. Abi hemen bir değişiklik yapmam lazım. Takımı biraz geriye almam lazım. Takım. Aa, yapamıyorum. Durduracağım. Bir dakika. Değişiklik yapacağım. Hemen durduralım. Oyun planı. Abi ölmüş ya. Dembele iyi geliştiriyor bizi. Atakta. Son girsin abi şuraya. Zirze girmesin. Ronaldo girsin. Sağ kanat kimi oynamıyor ya. Gavi çok azıcık oynuyor. Griezmann oynuyor. Hemen Griezmann'ı sokalım abi. Tam takım iyi. Hemen onu hazır vermiştim.
Is number 9, Phil Foden.
Şimdi kale vuruşunu kullandık. Şalgam spor olarak.
Substitution.
Oo, wow, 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 ne oluyoruz? Abi ne oluyoruz ya? Hayda. Son, son, of. Yürü lan, önüm bomboş. Ya. Hoppa. Bakkala yollarlar böyle koçum.
4 added minutes has been indicated.
Witsel. Berabere bitecek galiba bu maç. Son atak olabilir. Aa! Ya. Bu son atak sanırım. Ribery. Tamam. Bitti. Evet. <clears throat> Bir el daha atacağım. Sonra bir video daha yetiştirmeye çalışacağım. Ya da bugünlük bu kadar olsun futbol.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
<clears throat> Futbol bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün bir tane daha video gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.